Size selamlar nekolarım. Bir dakika, ben bir müziği kapatacağım. Nekolarım, buraya kar oynamaya geldik. Ee, bakar mısınız? Ay, buyur geldim hanımefendi. Şey, biz burada e, kar oynayacaktık da biz ödemeyi yapmıştık zaten. Daha da ödemeyi yapmaya gerek yok değil mi? Ee, yok. Tamam, teşekkür ederim. Şey, şuradan bir tane bana maske verir misiniz? Tabii ki. Kızım in bir sen kucağımdan. Heh, tamam. Şuradan bakım yağlarından da sürelim. Anne ne yaptın ya? Her tarafını bakım yağı yaptın. Neyse kızım, hadi boş ver. Ee, o zaman biz şunlardan giyelim. Aynen. Ee, şunları ay. Şunları lütfen alın. Tamamdır hanımefendi. Allah ya. Bir şey yapamadık nekolarım, şunları alamadık bir ya. Heh. Ee, hanımefendi siz bana verin. Tamam. Hayatım gel, biz içeri geçelim o zaman. Anne beni bekle. Ya kardeşim arkadaş beni niye bırakıyorsunuz? Aa, doğru. Kardeşim. Efendim. Bir şey diyeceğim. Burada yemek falan vardı. Yemek isteyelim mi? Tamam. Amcacığım bakar mısın? Tabii. Canlar geldim bakayım. Abicim bize bir iki paket popcorn verir misin? Önümüzde var. Ee, bu arada bunların bir tanesi dört bin milyon T L. Ay çok ucuz. Anne çok ucuz. Hadi koşalım. Nom. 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 Tamam. Bir tanesi dört yüz milyon T L. Ha, tamam. Ay hadi gel King. King burası çok güzel. Aynen. Burası çok güzel. Şuralara bak. Lan. Lan King. Burada aslan var. Lan King, King, King. King üç tane bunlar.
Lan King! Kaç! Buraya şikayet edeceğim ha. Ay dur, şurada kar varmış. King al ye. Ya! Neko şimdi sana göstereceğim ha. Beyefendi şunu sertleştirir misin? Ay ben hizmetçi miyim ya? Niye sertleştiriyorum? Ya. Ya sana vuracağım dedim, bana geldi ya. Eh işte. Allah, ayağım takıldı bir yere. Lan bu ne? Bu ne? Hayatım bir gelsene. Geldim. Bu ne? Ay. Burada birisi oyuncağını düşürmüş. Neyse alalım bari. <laughs> Bizim kız da oynar. Aynen. Şimdi parayı da verelim. Ee, merhaba, borcumuz kaç lira? bir milyon dört yüz altmış beş bin dört yüz altmış dokuz yüz elli bin. King. Efendim. Neko. King. Biz bu fiyata ne aldık? Ee, bilmiyorum. Ee, Pompon Market'in kartını şey yapmayacağım. Buyur. Hanımefendi, e, bir milyon T L'si e, nasıl tuttuğunu söyleyeyim. Çocuklar bir tane çok güzel özenle yapılmış, gerçek mısırla yapılmış bir popcorn yedi. Anneciğim. Efendim anne. Anneciğim siz ne yaptınız? Anne popcorn yedik, ne yaptık ki? Anneciğim, o fiyatı biliyor muydunuz ki popcorn yediniz? Anne fiyat iki lira tutmadı mı? Kızım onların bir tanesi dört milyon T L. Ya kızım sana bir matematik hocası bulalım. Senin matematik hocan ne? Kim? Anne bizim matematik hocanın adı Recep İvedik. Ya. <laughs> Ya öldüreceğim ben bu çocukları. Neyse e, şu bakım yağlardan şu bakım yağlarından alınıyor mu? Tamam alınıyor hanımefendi. Tamam o zaman ben bunlardan alacağım. E, Pompon Market'in kredi kartını e, şey yapabiliyor musunuz? Kabul edebiliyor musunuz? Tabii tabii kabul ed- kad- ay kabul edebiliyoruz. Tın tın tın. Okey.
Ay, bir günde bir anormal bir şey olması şaşacağım. Ay şu da güzelmiş. King al tutsam. Ya her şeyi bana verdin. Ya ne alaka? Her şey bende. Ay bunlar da çok geldi ya galiba. Şundan da bir tane alayım. Ee, buyur hanımefendi, be, beyefendi kıyafetleriniz. Teşekkür ederiz. Eyvallah. Hadi çocuklar gidiyoruz. Tamam anne. Tamam. Hadi hadi. Çocuklar yine başımıza bela oldunuz. Allah. Vallahi çocuklar ya. Aa! Evet nekolarım. Çok şükür eve geldik. Allah'ım. Bir yere gittiğimde neden hep böyle, nedense hep böyle evimi özlüyorum ya. Neyse şunları şuraya bırak. Koyulmuyor bu. Neyse. Şurayı, şunu da şuraya koyalım. Ben bir sıcak çikolata yapıyorum o zaman. Tamam yap. Ee, hayatım bir şey diyeceğim. Benimki çikolatalı olsun. Tamam benimki çilek. Anne benimkini de çikolatalı yap. Anne benimkini çilekli. Tamam kızım. Gel seninle birlikte sıcak çikolata yapalım. Sen güzel yaparsın sıcak çikolata. Aynen. Evet kızım yaptık. Hadi gidelim. Tamam annem. Geldi sıcak çikolatalarınız. Hadi kapının önünden çekilin. Tamam anne. Şuraya oturun çocuklar siz. Tamam anne. Ben de oturayım. Hadi bakalım. Sıcak çikolatalar geliyor. Şimdi şöyle kendime de alayım. Çocuklar hayvanları bırakın istiyorsanız. Tamam anne. Ee, şöyle ben de alayım. Uy. Aynen ya. Bugün çok yorulduk King. Aynen. Ay, az bir şey televizyon çalıştıralım. Hadi kaç kaç. Hadi yakala onu ananas adam. Aynen ya. Onu yakalasın ama ben çocukların tarafını tutuyorum. Çocuklar beni öldürecek eğer o takımı tutmazsam. Tam tam bir şey olmaz.
Çok da güzelmiş ya. Oğlum onu şuradaki bardak öğütücüye atabilirsin. Tamam annem. Tamamdır. Yem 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 yem. Ay. E, o zaman hadi yukarı geçelim. Ben de bir Nekolara bay bay diyeyim. Nekolarım görüşmek üzere. Uykum da çok geldi zaten, gözlerim de kapanıyor. Görüşmek üzere Nekolarım. Bu arada e, gerçek hayatta çektiğim saat bu videoyu şu an iki bin yirmi iki, e, iki bin yirmi ikinin yirmi dört Ocak ayı. Yok bir dakika bakayım saatime. yirmi beş Ocak ayı. E, bir dakika televiz-, televizyonla saatim aynı mı? Aynen bugün yirmi beşmiş. Ee, bugün e, ayın yirmi beşi ve şu an çektiğim saat gecenin on ikisi. Ger-, e, gerçek hayatta da on iki. E, oyunda da on iki bu arada. Ya King hadi. Zaten yarın Queen'ler gelecek. Queen Safi falan gelecek. Aa, o zaman eve daha bir hazırlık lazım. Çocuklar siz de gelin. Uyuma vaktiniz geldi. Tamam anne. Nekolarım görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay Nekolay. Kızım bu arada e, kır-, kırk mı yüz mü öyle bir abonede Nekolara e, senin ismini söyleyeceğiz. Ve kardeşinin ismini. Aa öyle mi? Evet öyle. Neyse biz artık yukarı kata çıkalım.